Oyundayız şimdi. Tuş atamalarını varsayılana döndür.
Aynen varsayılan.
Oğlum Allah'tan şimdi fark ettim çatışmada üstüne ateş edemiyorum.
Aa,
Ateş edemiyorum.
araba geçiyor. Adam kaldırmaya gidiyor beyler. Ha yok.
Tamam bekle abi, kurban oldum.
Yok yok. 3 kişiler. Aa, loot'a geldi. Arabayı değiştirecek herhalde.
Dur.
Sıkalım hadi hadi.
Hayır hayır.
Yedi bir tane. Sen muazzamsın.
Mami o da.
Basalım mı? Bak öldü iki kişi.
Abi ben hala ateş edemiyorum amına koyayım.
Hiçbir şey gözükmüyor abi ya. Basacaktık ya.
Ben buradan görüyorum.
Nerede? Oradalar mı? Atayım bomba.
Burada.
Az siktir lo.
Hepsi mi öldü?
<laughs> 3 kill geldi.
Ateş et.
Hepsi öldü.
Tamam Mami geri gel. Mami geri gel. Tamam tamam Mami. Tamam Mami.
Ha.